Evet arkadaşlar, e, Belem'in tam göbeğindeyiz. Arkeoloji Müzesi denilenin dış kısmı. Gördüğünüz gibi şuradan yeşil şeyin yanından e, o kapıdan e, bilet alınıyor. Ve alın, biletler aile boyu alırsanız biz dört kişi için örneğin beşer eurodan yirmi euro ama bireysel alırsan on euro giriş biletleri. E, ve sonra böyle bir kuyruk var gördüğünüz yapının şeyinde. Bu, bu kuyruktan e, müzeye, yani şeye, içeri giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. İçeriyle ilgili de videolarını çekmiştim. Bu e, arkeoloji müzesi olarak kullanılacak. Belem Meydanı da böyle bir şey görüyorsunuz. Şurada karşıda gördüğünüz e, şu yapının orada arkadaşlar ünlü Pastéis de Belém denilen bunların tatlılarını yapan ünlü e, pastacıları var. Ve orada da bayağı kuyruk var yani. E, bu meydan, meydanda böyle gördüğünüz gibi bir meydan mevcut. Burada da Belem Kalesi'ne doğru gitmeye çalışıyoruz. Bunu da e, bulacağız şimdi. Ve meydanın olduğu bölümü size böyle göstermiş oldum. E, güzel bir meydan, bol turistik bir meydan. E, bugün e, bir Temmuz ve iki bin yirmi üç ve bol güneşli bir gün olarak önümüze çıkıyor. Evet, bu fotoğraf güzel. Bu fotoğrafı da göstermiş olayım. Herkese iyi günler.